Ve merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine Minecraft mod tanıtımı videoma hoş geldiniz. Bugün iki tane yani iki tane mod tanıtacağım. Şunu gündüz yapalım. Kilitleyelim. Arkadaşlar üşendim. Aşağı şey geçen modda T N T ile doldurduydum. Yani T N T ile doldurmadım da ee, geçen Lucky Block modunda e, burayı şey T N T ile patladıydı yani. T N T geldiydi, T N T ile patladıydı. O söyledi durumda. Ee, işte ondan sonra da böyle bir hal aldı. Bunlar da elinde kaldı. Burası mod tanıtımı dünyamız. Hatta gördüğünüz gibi Lucky Block'tan kalma şunlar var. Bugün arkadaşlar bir mod artı bir mod daha tanı tanıtacağım. Tanı tanıtmayacağım, evet. <laughs> Arkadaşlar ilk modumuz Pause modu. Arkadaşlar Pause modunda <clears throat> şöyle bir özellik var. Diyelim ki zombilerle karşılaştınız. Hatta canlandıralım. Ee, ek. Spawn zombi geri zekalı gibi almadım. Şuradan on altı tane alalım. Diyelim ki zombileri spawn edemiyorum. Neden edemiyorum? Barışçılda mı bu? Evet, barışçılda kalmış. Evet arkadaşlar. Kilitledim de ben. Durun bari bunlar büyütsün mü? Başka güneşten etkilen ya arkadaşlar, işte mod şöyle söyleyeyim size. İşte böyle bir durumda kaldığınız oyunu tak diye durduruyor arkadaşlar. Oyunu tak diye durduruyor böyle. Şu düğme buraya bastığınızda açılıyor tekrar. Bunları nereden indiriyoruz bu modları? M C P Master. M C P Master'ı nereden indiriyoruz? M C P Master'ı Google Play Store'dan indiriyoruz. Google Play Store'dan işte bunu e ekliyor M C P Master. Buradan arkadaşlar e, bir sürü şeyi enchantlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yere teleportlanabiliyorsunuz ve benim şu anda karnım acıktı. Bir şey alalım. Yiyelim. Bakalım yiyecek olarak. Hmm. Enchantlı gold, golden apple alalım. Evet. Niye böyle bir ihtiyaç duydum bilmiyorum. Neyse şu yanlarda şeyler çıktı. E, neyse arkadaşlar şimdiki e, bu ilk moddu. E, bu az gelir diye bir mod daha tanıtmak istedim. Bu modumuzun adı arkadaşlar e, unuttum. Unuttum ama açıklamalarına, açıklamalara yazarım. E, arkadaşlar bu modumuzda tool'lardan bir tane Iron Sword alıp Gerizekalı gibi altmış dört tane aldım ve bunda altmış dört tane olmuyor. Arkadaşlar buraya vurduğunuzda karşınıza böyle bir yapı geliyor. Mesela ne, nereye vurursanız arkadaşlar oraya geliyor böyle bir yapı. Değişiyor mu bakalım. Ah, arasında kaldım. Nasıl çıkacağım? İşte burada oyun durduruyor. Güzel, çok güzel. Bak, burada işime yaradı. Hadi lan. Heh. Üstüme kurdum herhalde. Ah, evet arkadaşlar. Gerçekten burada işe yaradı. E, hep aynı yeri, yeri mi üretiyor diye bakmıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep aynı bölümü üretiyor. Bir adet deneyelim. Bu sefer oraya yapalım. Ya gene içinde mi kaldım? Ha, şeyin içinde kalmışım bu sefer. Ya abi. Bu ne ya? Ne kadar saçma sapan bir modmuş bu da. Biz onun içine yapıyor. Allah Allah. Orada da ateş yanıyor. Aa, chestler var ama chestler boş. Ee, aa. Aferin. Ne güzel ya, ne güzel değil mi? Bu kadar. Bu ne ya? Nereden çıkacağım ben? Aha abi güzel yermiş ha. Burada crafting table'lı da fırın falan var. Neyse çık çıkmak istiyorum ama artık baydı çünkü. Video da uzun tutacak birazdan. Üf, kısa olur. O pause modu arkadaşlar kısa olur diye iki mod tanıtayım dedim. Pause modu da gerçekten çok kısaymış. Kısa sürdü yani. Abi direkt kazıp çıkacağım ya. Buna böyle saçma sapan iki saat uğraşıyorum. Saçma sapan mod yapıyorum. İkisi üst. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Acaba aa. Yani demek ki uzaklaşacağız buradan. Ben bayağı uzağa vuracağım bu sefer ve kaçacağım direkt. Abi içinde doğuyorum ha. Bak bu sefer güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle bir yapı getiriyor. Bence gayet hoş bir yapı. Nerede kullanırsınız ben de bilmiyorum. Ben kullanmam böyle bir şey. Ama arkadaşlar modu indirdiğinizde Survivor'da Iron Kılıç yaptığınızda e, en kötü bir eviniz olmadığında Iron Kılıcı yere vurup, ha bu şey gibi lan. Film aklıma gelmedi. Oğlum çok güzel filmdi lan. Böyle bir asayı yere vuruyor, ne dediyse geliyor ya.
Öyle bir şey vardı arkadaşlar. Onun gibi e, yere vurduğumuz anda ama arkadaşlar anda bir donuyor tabi. Buralarda da ateşler yanıyor. E, ben çıkmak istiyorum ama buradan. Niye çıkmıyor bu? Niye çık? Kardeş kafada var mı? Ha, üstü de dolu. O yüzden. Ee, evet arkadaşlar, bu da böyle bir mod. Böyle güzel bir yapı dünyaya getiriyor. Bugün size arkadaşlar iki tane mod dünyaya getirdik. Ee, map'i değiştirir, map'i değiştirsem mi diye düşünüyorum. Ee, map'i değiştireyim mi? Siz söyleyin. Yani buradan birazcık daha uzakta yapabilirim. Mesela buralar hoş anılar. Bu e, Lucky Block modundan kaldı. Bu az önce tanıttığımız moddan kaldı. E, bu da birkaç gün önce tan tanıttığım videodan kaldı. E, buradan böyle hopladığımızda suyun içine düşüyoruz, karnı acıkmış yine. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle uzun bir video oldu. Ee, bundan birkaç dakika önce de şey modunu, şey mod, mod atmadım az önce ya. Ha, bir oyun çektim. Ne atıyorum biraz? Ha, Dump Face, Dump Face atılıyor arkadaşlar şu anda. Bakayım atılmış mı? Evet, daha atılmamış. Bildirim gelmemiş çünkü. Ee, evet arkadaşlar, böyle saçma sapan e, iki modda da birlikteydik. Ben bir şey merak ettim arkadaşlar. Nasıl uçuyorsun diye sorarsanız bu şey modun eklediği bir şey. Evet. Şuydu arkadaşlar merak ettiğim şey. Bunu bunun üstüne vursam. Bak, vur. Aynı şey olur mu? Aa, oldu lan. Evet arkadaşlar, böyle bir şey de olabiliyormuş. Ee, bu videonun da burada o zaman sonuna gelelim. Ee, beğenirsiniz yani abone olun, yani biraz uzun bir son yapmayacağım. Direkt beğenin, abone olun, yorum yapın diyerek veda ediyorum. Hoşçakalın.